Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Küresel piyasalara bakacak olursak Uzak Doğu tarafında e, toparlanmalar söz konusu. Son birkaç gündür karışık seyir vardı. Bugün biraz daha olumlu bir hava görmekteyiz. A B D tarafında ise dün satışlar vardı. Vadelileri şu an için olumlu e, sinyallerini vermekte. Avrupa'ya baktığımızda da dün e, olumlu hareketler vardı. Pozitif bir kapanış vardı. Yine vadelileri keza e, pozitif şekilde işlemlerini sürdürüyor. Yeni güne olumlu başlayacağının sinyalini veriyor. Almanya'nın e, vadelisi DAX vadeli. E, bizim piyasamıza dönecek olursak endeks dün e, yedi bin dokuz yüz iki seviyesini test etti yukarıda. Kapanışını yedi bin yedi yüz yetmiş bir puanda yaptı. Şu yedi bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde bir tutunamadık. E, endeksin yeni güne hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından yukarı yönlü hareketlerini hızlandırması durumunda yedi bin sekiz yüz seviyesini takip ediyor olacağız. Bunun üzerinde yedi bin dokuz yüz ve sekiz bin seviyesi sırasıyla takip edeceğimiz direnç noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Ee, olası bir geri çekilme yaşanması durumunda ise yedi bin yedi yüz seviyesi, yani beş günlük ağırlıklı ortalamamız ee, bu noktaya denk gelmekte. beş günlük ortalama, özür dilerim. Ee, burada baktığımızda yedi bin yedi yüzün altına sarkmadığı sürece yukarı yönlü hareketler endekse devam eder diye düşünüyoruz. Eğer yedi bin yedi yüzün altına sarkarsa biliyorsunuz ki ana destek noktamız yedi bin beş yüz seviyesi. Yükseliş trendi devam ediyor. Ee, yukarı yönlü hareketler devam ediyor diye söyleyelim. Bugün ayrıca e, Kuzu Grup Gayrimenkul'ün halka arzının son günü. Tera Yatırım olarak konsorsiyum lideriyiz. E, biz zaten hesap açarak bu e, halka arza katılabilirsiniz değerli izleyiciler. Bunu da hatırlatayım ve sözü Burak'a aktarayım. Burak, hoş geldin.
Günaydın, iyi sabahlar. Tabii aslında son bir aydır, bir buçuk aydır yaşadığımız heyecan bitti. E, finansallar bitti biliyorsunuz. Onunla ilgili de bu akşam e, çok geniş bir yayın yapıyor olacağız. Yani finansallar nasıl gerçekleşti? Bundan sonra için de bekliyoruz aslında. Böyle güzel bir yayın olacak. sekizde mutlaka bekliyoruz sizleri de. E, şimdi bugün haberler aslında çok böyle majör bir haber akışı yok. Özellikle mesela Medical Park'la ilgili bir haber var. Macaristan'da, Budapeşte'de bir hastane işletme işini aldılar. yirmi iki bin metrekarelik bir hastane ve Medical Park markası altında işletiliyor olacak. Duna Medical Center'la bir anlaşma imzaladılar Macar şirketle. Ee, sanırım yani on beş Eylül'e kadar tamamlamayı planlıyorlar ilgili e, işlemleri ve sonrasında büyük ihtimalle işletmeye başlarlar dördüncü çeyrekte. E-Data adlı şirket Çinli H üç C Technologies adlı şirketle bir dağıtım işini aldı. Ee, onun ürünlerini Türkiye'de dağıtacaklar. Bu şirket Çin'de bayağı büyükmüş anladığımız kadarıyla. Özellikle bu network alanında, switchler alanında, işte Reuters route'lar alanında vesaire yani önemli e, teknoloji ürünleri içerisinde ki pazar payı yani iki şirketten bir tanesiymiş. En yüksek pazar payına sahip olan Çin'de. E, bakalım Türkiye'de nasıl faaliyet gösterecekler. E-Data'ya da önümüzdeki dönemde e, pozitif yansımasını beklemek yanlış olmaz. Brisa planlı bakım duruşu yapacak yirmi üç Ağustos ile otuz Ağustos tarihleri arasında. Bu duruşlar planlı oluyor. Yani hep Tofaş'ta durduruyor, işte Ford'da durduruyor, Türk Traktör de durduruyor. E, bu planlı duruşların etkisi genelde nötr oluyor şirketler üzerinde. Doğan Holding, Mipaz'ın Repiye portföy şirketine satılması sürecinin tamamlandığını açıkladı. E, burada anladığımız kadarıyla bir e, çağrı olacak. Pay e, alım teklifi sekiz lira doksan kuruş düzeyinden olacak. Yani yanlış görmediysem Mipaz'ın fiyatı otuz sekiz seksen altı kapatmış dün, dünkü fiyatıyla. E, Medical Park geri alımlara devam ediyor. Diğer yandan yirmi bin lot geri almışlar yüz yirmi bir yetmişten dünkü ortalamayla. Ve e, onun dışında bugün bir halka arz e, Enerya adlı şirket e, faaliyete başlayacak. Yani piyasada işlem görmeye başlayacak. seksen sekiz lira yetmiş altı kuruş baz fiyatıyla diyerek sözlerimi ben de tamamlamış olayım.
Evet, e, hızlı bir şekilde başlayalım sorulara. E, B N'le ilgili e, düşüncelerini, ikinci çeyrek sonuçlarını merak ediyorlar. Yeni bir halka arz.
Evet, bakalım bir dakika. B N Y. B N Y, evet. Hemen dosyamı açıyorum. Ee, B N Y'de iki yüz altmış beş milyon T L kar açıklamış. Gördüğüm kadarıyla geçen senenin aynı döneminde dört yüz otuz bir milyon T L kar varmış. Tabii karlılık momentumu düşmüş. Orada geçen sene ikinci çeyreğinde özellikle operasyonel karlılığı çok daha iyiymiş. Bu çeyrekte marjlarda bir zayıflık var. Yani kardaki zayıflık biraz daha operasyonel kaynaklı gördüğüm kadarıyla. Hani bu trend dönmesi lazım ki, iyileşmesi lazım ki şirket için önümüzdeki dönemde beklentiler daha pozitif olsun.
Evet, Türk Traktör için değerli izleyiciler çok iyi bir ikinci çeyrek açıkladı biliyorsunuz. Ee, bu do-, iyi çeyreğin arkasından hisse fiyatında olumlu hareketler devam etti. Bir dinlenme süreci vardı geçtiğimiz haftalarda iki yüz, pardon, yedi yüz altmış ile sekiz yüz yirmi beş bandı içerisinde. Dün gelen alımlarla beraber bu noktaları da kırdı. Kısa vadede yükselişlerini devam ettirecektir. dokuz yüz ve üzerine doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek Türk Traktör tarafında. Ee, bunun dışında, e, Burak, Medical Park ve Info'yu merak ediyorlar.
Bakalım. Şimdi Medical Park'ta iki haber var. Bir tanesi geri alımları devam ediyor. Dün de yirmi bin not aldılar. Bir de Macaristan'da yeni bir iş almışlar. Orada hastane işletecekler. yirmi iki bin metrekarelik bir hastane. Biraz önce ondan da bahsetmiştim. Ee, daha detaylı hani, e, video geriye sararsanız orada daha detaylı dinleyebilirsiniz. Ama bu şunu getiriyor. Şimdi Türkiye'de zaten önemli pazar payı var. Ama yurt dışında da yeni hastane işletmesi. Hani önümüzdeki dönemde yeni hastaneler olur mu bilmiyorum ama bu bile önemli bir adım Medical Park için. Tabii Medical Park'ta son dönemde çok iyi performans gösterdi. Tabii diğer yandan ama karlılığı da artıyor şirketin. Dolayısıyla özellikle yurt dışı açılımı da devam ederse şirket için önümüzdeki dönemde daha pozitif olabilir diye düşünmek yanlış olmaz.
Evet, e, Info ile ilgili düşüncelerin.
Hemen, hemen onu atlamayalım. Şimdi Info'nun da finansallarına bakalım. Ee, Info'nun finansallarında net kar yüz kırk altı milyon T L gelmiş. Geçen sene elli beş milyon T L. Tabii aracı kurumların işleri hep iyi. Yani bu dönemde çok iyi gidiyor. Onu sizlerle daha önceki yayınlarda da paylaşmıştık. Ee, piyasa çok canlı. İşte kredi gelirleri çok iyi. E, kurumsal finansman gelirleri çok iyi. Hepsini birleştirdiğimizde ve baktığımızda çarpan olarak da altı F K'da Info. Yani çok böyle pahalı vesaire değil. Önümüzdeki çeyrekler büyük ihtimalle daha iyi finansallar olacaktır. Sadece Info üzerinde değil, bütün aracı kurumlar üzerinde. Dolayısıyla bu tarafta hikaye bitmeyecek. Onu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere.
Evet, Bobet ve Petkim'le devam edelim Burak.
Hemen bakalım Bobet'e. Ee, Bobet tarafında üç yüz on dört milyon T L kar var. Geçen senenin çok üzerinde. Geçen sene altmış milyon T L kar vardı ve bunun hepsi operasyonlardan kaynaklanmış. Hakikaten kaliteli bir karlılık olduğunu görüyorum Bobet'te. Tabii çarpanı vesaire çok ucuz değil. Tamam, ona katılıyorum ama yani şimdi üçüncü çeyrek çimento ve hazır beton için çok daha iyi bir çeyrek olacak tahminimizce. Büyümeler çok daha iyi olacak. Çünkü yani yaz aylarında genellikle bu, e, çimentocular çok daha iyi büyüyorlar. O yüzden, e, yani bu şirkette şöyle düşünmek daha doğru olur. Olası bir düzeltme vesaire olursa tekrar orada yatırım yapılabilir. Onu o şekilde düşünelim. Yani Bobet iyi bir şirket, iyi yönetiliyor anladığımız kadarıyla. Karlılık da çok iyi ama finansalları biraz fiyatlamış. Biraz geri çekilme vesaire olursa tekrar değerlendirmek daha makul olur.
Evet, Petkim de vardı.
Bakalım Petkim'in, e, etilen nafta makası bu hafta bir toparlanma var ama hani ona böyle, e, nasıl söyleyelim, e, en dipten böyle hafif bir tepki vermiş gibi gözüküyor.
Yani şu anda yüz doların altında en son rakam, öyle söyleyeyim sizlere. Yani tarihi olarak şimdi Petkim'i gerçekten hatırlarsanız bir ara ne zamandı? üç dört sene önce Petkim inanılmaz performans gösteriyordu hatırlarsınız. Onun sebebi de şuydu. Bu etilen nafta makası dört yüz dolarların çok üzerindeydi. Yani altı yüz yedi yüz hep o da o seviyelerde geziyordu. O da tabii Petkim'in finansallarını çok pozitif yansıyordu. Ama şu an öyle bir durum geçerli değil. Dünyada petrokimya piyasası bayağı zayıf. O yüzden biz hani Petkim'i çok fazla öne çıkartmıyoruz bu dönemde söyleyeyim. Onu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere.
Evet, e, Tüpraş yorumunu merak ediyorlar. Bir de İhlas Gayrimenkul herhalde.
Şimdi Tüpraş'ı hatırlarsanız biz nereden baksanız bir, bir buçuk aydır özellikle rafineri marjları çok iyileşiyor diye sizlerle hani her yayında paylaşıyoruz. O da zaten e, sonucunu verdi. Hisse fiyatı dün yüz elli lirayı gördü. E, yani nereden baksanız bu hisse iki ay önce yetmiş beş liradan ikiye katladı iki ayda. Tabii ara dönem temettü de yedi buçuk liralık temettü de son birkaç gündür performansı adeta katladı. E, ama tabii günün sonunda e, bir noktada da Tüpraş hani mevcut iyileşmenin verdiği e, toparlanmayı yaşadı, fiyatları yansıttı diyebilirim. Bundan sonrası için yani ya rafineri marjını çok daha yukarıda seyretmesi lazım ya şirketin operasyonlarında ekstra bir iyileşme olması lazım. Hani mevcutta hani yüz elli işte artı eksi on puan on lira diyelim. E, o aralarda salınmasını beklememiz çok makul olur. En azından önümüzdeki birkaç aylık periyotta.
Evet, Ford ve Astor.
E, Ford'da da üçüncü çeyrekte, ikinci çeyrekte pardon çok iyi sonuçlar var. Beklentilerin üzerinde karlılık var. O da operasyonlardan kaynaklanıyor bu arada. E, aynı şekilde Tofaş da iki kere açıklamıştı hatırlarsınız. Yani otomotivin ikinci çeyreği çok iyi. E, Doğuş da iyi sayıldı. Yani beklentiler de aynı geldi ama iyiydi. Onun da karı da iyiydi. E, şimdi Ford'un e, baktığımızda tabii onun çarpanı biraz pahalı. Neden pahalı? Çünkü yüzde neredeyse satışın tamamı Euro bazlı ve Avrupa'ya ihraç ediyorlar. Ford of Europe'a satıyorlar. Ağırlıklı ticari araç satıyorlar. Romanya'daki işler oturdu, Türkiye'deki işler oturdu. Yani çok iyi bir çalışan bir makine gibi düşünmek lazım Ford'u. Ve şöyle düşünelim. Şimdi Ford'da da tabii biraz geri çekilme vesaire oluyor. Bu şirketi geri çekilmelerde yakalamak lazım. Ne kadarlık vadede? bir iki haftalık değil. Biraz daha uzun vadede yakalamak lazım. Çünkü bu şirketin hani adeta çok iyi çalışan bir saat gibi düşünelim. Çok iyi işleri devam ediyor. O yüzden bu şirket kötü, daha kötü olmaz. Çok daha iyi olur.
Evet, Astor, e, bir de C V Enerji Burak.
Tabii. Şimdi Astor'a bakalım. Astor'un da karlılığı geçen senenin çok üzerinde, bir nokta bir milyar T L kar var. Geçen sene dört yüz milyon T L kar vardı. E, şirket bu çeyrekte nakit de yaratmış. Yani net net nakdi artmış. İyi rakamlar. Tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Çarpanı, yani F K çarpanı şu anda kırk beş kırk altı. Yani bunun daha normal bir yere gelmesi için bu işte bir nokta bir milyar T L'lik karlılıkları önümüzdeki dönemde katlayarak sürdürmesi lazım. Yani burada e, şirket iyi finansal açıklıyor ama bunu fazlasıyla fiyatlamış gibi de gözüküyor demek yanlış olmaz. E, diğer şirket neydi Murat? Kaçırdım onu.
E, C W Enerji.
Heh, C W Enerji.
Ee, o da rakamları iyi. Geçen sene seksen dokuz milyon T L karı yaklaşık ikiye katlamışlar bu sene. Ee, ama tabii günün sonunda baktığımızda piyasa değeri mevcut iyileşmeyi, finansallardaki iyileşmeyi fazlasıyla fiyatlamış gözüküyor. Tabii ki de enerji işi çok iyi. Yani güneş enerjisi geleceğin işi. Hepimiz bunu duyu-, biliyoruz, takdir ediyoruz kesinlikle. Ee, ama günün sonunda fiyatlamaya da bakmak lazım. Yani şirketlerin ederlerine de dikkat etmek lazım. Bir noktada çarpanları da çok şişerse vesaire orada biraz daha temkinli olmak lazım. E, mevcutta hani güneş enerjisi şirketlerinde de biraz böyle bir durum söz konusu. Karlılıklar çok iyi artıyor ama piyasa bundan çok daha önde gidiyor. Yani fazlasıyla biraz fiyatlamış gibi gözüküyor açıkçası demek yanlış olmaz.
Evet değerli izleyiciler, eee, bu akşam Burak'la beraber saat sekizde yine karşınızda olacağız. Eee, daha uzun bir yayın yapacağız. Orada eee, bütün sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Bizim size anlatacağımız eee, bazı şeyler olacak, konular olacak. Eee, birkaç tane eee, güzel slide hazırlıyoruz sizin için. Burada en çok beğendiğimiz, bu finansalların arkasından en çok beğendiğimiz sektörler, şirketler veya beğenmediklerimiz. Üçüncü çeyrekte de yine e, finansalların olumlu gideceğini düşündüğümüz e, şirketleri açıklayacağız. E, ne kadar hisse varsa sizin sorduğunuz hepsini cevaplamaya çalışacağız. E, bunun bilgisini vermiş olalım. E, şimdilik yayınımızı bitirelim. Herkese iyi bir seans diliyorum. Akşam görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.